Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me. Say it I'm here and sorry. Kiss and make, kiss, kiss and make up.
Arkadaşlar. Ee, şimdi bu güncelleme önceden gelmiş. Şimdi bahsedeceğim güncelleme. Ee, şimdi şöyle anlatayım. Bir çöp güncellemesi geldi. Ee, ben bunu neden çekemedim? Ben bunu neden şimdi çektim anlatayım. Ee, biz bir yorumlara da yazdım zaten ama bakmayanlar için anlatayım. Ee, biz bir video çekiyoruz. Ee, işte herkes bu videoyu bekliyor zaten biliyorum. Ama merakınızı gidereceğim. Çok güzel bir video olacak. Beklediğinize değecek. Alex'in tanışma ve evlenme videosunu çekeceğim. Bu video size özel olacak. Ya karakterlerinizi bilmiyorum ama e, bu videoda karakterlerinizi de e, koymaya çalışacağım. Yani aklıma nasıl karakterler gelirse onları koyacağım. Siz de bu düğünde olacaksınız. E, tanışma videosu da çok güzel olacak. Yani ikisi birden tanışmadan evlenme işte falan. E, beklediğinize değecek. Bu yüzden birkaç tane videoyu uzun zamandır şey atamıyordum ve yirmi dokuz abone olmuştuk. Bir baktım yine otuz, otuz bir abone olmuşuz. Anlamadım. Herhalde video atmadığım için çıktılar. Sonra görünce direkt abone oldular. <laughs> Herhalde bilmiyorum. Bu arada yeni bir video daha attım. Onu da doğum günüme videosunu çekemedim. Tek hazırlık videosunu çekebildik ancak. Ee, bu yüzden şimdi atabildim. Çok özür dilerim. İsterseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk güncellemeyi gösteriyorum. Ee, şimdi e, oy, oyuna girer girmez güncelliyorsunuz ve bakın şimdi çıkıyor. Ben bunu daha yeni gördüm zaten. Bakın. Şöyle çıkartayım ben. So- çıkarttıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, karakterimi de getirdim. Şimdi e, hemen göstereyim yeni güncellemeyi. Bakın şöyle çöpler gelmiş. Bakın böyle üzerlerine tıklandığında böyle çok güzel şeyler geliyor ve bu benim favorim oldu. Böyle bir kutu geliyor. Kasa gibi bir şey. Ben buna ne olduğunu bakmadım hiç. Arkadaşlar biliyor. Oha çok iyi bu. Oha çok iyi. Ya böyle yanımızda elimize bile taşıyabiliriz. Bence çok iyi. Bir bakar mısınız? Yani çok iyi değil mi? Mesela pikniğe bir video çekerim. Belki umarım çekebilirim. Vakit bulurum. Evet. Şu an şunu açalım. Oha çok güzel. Bak bu ve bakın arkadaşlar bu ve bu benim favorim oldu. Ay kafama getir. <laughs> Şimdi bir saniye. Tamam bunu da bakayım.
Hmm, bu da çok iyiymiş gerçekten. Çok iyi bunlar da. Ee, evet, şimdi diğerlerine geçelim. Bunlar da yani bunların üzerine basınca bir şey olmuyor arkadaşlar. Ay, bir şey mi oldu diye baktım. Ee, bunların üzerine bir basınca normal çöpler işte. Burada pet şişeleri de çöpe atalım. Yani bu cam şişe, kolonya şişesi. Aa, arkada kaldı. Bir saniye. Hı. Cam şişe, teneke, tuvalet kağıdının rulosu, rulo. Ne arkaya gitti? Ah. Ee, burada bir demir. Yine arkaya gitti. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ay arkaya ben niye bir <laughs> diyorum ya. Burada da kağıtlar ve bir tane tornavida var. Tornavidayı atalım çöpe. Ve bunları da atalım. Tamamdır. Bunları gördünüz. Şimdi bunları da çöpe atalım bir saniye. Şimdi diğer bir güncellemeyi göstereyim. Gelin isterseniz. Şimdi diğer bir güncelleme. Şunu şimdi göstermem gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Burada kaydediliyor yazıyor. Çok güzel değil mi? <laughs> Evet. Şimdi diğerini de göstereyim. Bakın arkadaşlar. Burada da yükleniyor yazıyor. Bence çok güzel olmuş değil mi? Evet arkadaşlar, beğendiyseniz bu güncellemeyi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Hepsini çok seviyorum. Görüşürüz.